90'lı yılların aydınlanması için bir çaba harcadığı yönünde oldu.
CHP Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün son günlerde ifadeleriyle 90'lı yılların faili meçhul cinayetler dosyasının yeniden açılmasını sağlayan eski özel harekat polisi Ayhan Çarkın'la görüşmesinin ardından mecliste basın toplantısıyla görüşme hakkında bilgi verdi.
Gerçeklerin ortaya çıkacağını düşündüğünü söylüyor.
Sincan F tipi cezaevinde bulunan eski özel harekat polisi Ayhan Çarkın'la görüşmesinin 4 saat sürdüğünü söyleyen Aygün, Çarkın'ın vicdan azabı çektiğini belirtti.
1986-96 arasındaki 10 yıllık süre boyunca Özel Hareket Siirtliler Grubu, Gayrettepe Özel Hareket ve Ankara Özel Hareket Dairesi Şube Başkanlığındaki faaliyetlerini anlattı. Anlattıklarının önemli bir kısmını savcılara da anlatmış. Bir kısmını ilk kez anlattı. Bir kısmını anlatmamam kaydıyla bana söyledi. Onları anlatmayacağım kendisine verdiğim sözün bir gereği olarak. Ama hiç bilinmeyen bazı şeyleri anlatabileceğimi söyledi. Onları sizle paylaşacağım. Arkadaşlar, Ayhan Çarkın öldürdüğü, gözaltında kaybettikleri insanların, üniversite öğrencilerinin ve onların yakınlarının 19 yıldır rüyalarına girdiğini söylüyor. Bu hesaplaşmayı öldürdükleri insanların rüyalarına girmesiyle başlattığını, kendisiyle hesaplaştığını söylüyor. Benim vicdanım Mehmet Ağar gibi rahat değil diyor.
Yeşil'in yaşadığını ve devletin korumasında olduğunu tahmin ettiğini aktaran Çarkın'a Hüseyin Aygün, bunun adı Ergenekon muydu diye sorduğunu belirtti.
Hani bunun adı neydi? Kontrgerilla mı, Susurluk mu, Ergenekon'du? Bu yapının adı neydi? O da şöyle dedi. Bu yapının adı Emniyet Özel Hareket Şube Müdürlüğü. Bu ekibi de sordum. Kaç kişiden oluşuyor bu? En az 150 kişiden müteşekkil, içinde itirafçıların ve sivil görevlilerin de olduğu bir infaz ekibi olduğunu söylüyor. Öldürdüğü bütün insanların yasal şekilde gözaltına alındığını, yasal çalıştıklarını ama kendilerinin bir terör örgütü olduğunu söylüyor. Yasallık perdesi altında bir terör örgütü gibi çalıştıklarını söylüyor. Öldürdüğü insanların birçoğunun slogan attığını, geri adım atmadığını, korkmadığını ve bu yüzden de bu insanlara hayranlık duyduğunu söylüyor. Bugün gazeteler yazdı ama o üç parmak işareti gördüm, duydum, biliyorum anlamına geliyormuş ve bu işin içinde yer alan diğer faillere de bir mesaj olduğunu gizlemiyor.
Hüseyin Aygün, Çarkın'ın 15-20 kişiyi öldürmüş olabileceğini, buzdağının yalnızca küçük bir kısmını gösterdiğini, herkesin konuşması halinde tablonun ortaya çıkacağını anlattığını belirtirken, biz işkence ekibi değil infaz ekibiydik dediğini de aktardı. Zira Çarkın, CHP Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün'e isim isim bazı cinayetlerle ilgili bilgi de vermişti.
Kendi adıma Ayhan Çarkın'ın 90'lı yılların karanlıklarının aydınlanması için bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
Meclis Yaşam Hakkı İhlallerini Araştırma Alt Komisyonu'nda Ayhan Çarkın'la görüşmesi gerektiğini düşünüyorum ve Komisyon Başkanı Naci Bostancı'ya da bunu ifade ettim. Ayhan Çarkın belki 90'lı yılların binlerce yargısız infaz ve gözaltında kaybetme politikalarının aydınlığa çıkması için bütün Türkiye toplumuna bir kapı açabilir. Kendisinde de böyle bir istek ve irade olduğunu dün cezaevinde gördüm. Muhtemelen bundan sonra da görüşmeler sürecek. Bu görüşmeye de İnsan Hakları Komisyonu, Yaşam Hakkı Alt Komisyonu'nun bilgisi dahilinde onların haberdar olduğu halde dün görüştüm. Benim için yararlı bir görüşmeydi.
90'lı yılların faili meçhul soruşturmasında tartışılansa dönemin başbakan ve bakanlarının bilgisinin olup olmaması. CHP Tunceli Milletvekili Aygün Ayhan Çarkın'ın aktarımını şöyle aktardı.
Başbakan ismi de veriyor. Hani bu işin içinde bunlar vardı diye ama hani biz kimsenin kişilik hakları rencide olmasın ve masumiyet karinesi ihlal edilmesin diye isimler üzerinden konuşmuyoruz. Fakat çok yüksek rütbede ve konumdaki figürlerin de ismini veriyor. Bunlar haberdardı diyor yani.